Hepiniz yeni videoya daha hoş geldiniz. Karları görüyor musunuz? Bakın ne kadar güzel. <laughs> Kar gören masum köylüler olarak Bursa'da kara yakalanmak istedik. Bursa'da çok güzel bir karavan parkındayız. Ata Karavan Parkı burası. Giderken de uğramıştık. Dönerken de şimdi tekrar burada kaldık. 3-4 gündür buradayız. Siz de muhakkak yer bildirimlerinizi ekleyin. Şu an günlük 500 lira elektrik su dahil olarak konaklayabiliyorsunuz. Nilüfer'de bulunuyor burası, Bursa'da. Çok da keyifli bir alan yapmışlar. Giderken de kaldık. Şu anda bir dördüncü günümüzdeyiz galiba. Hala buradayız. Etraf da mükemmel ya. Şuraya bakar mısınız? Şimdi Eskişehir Fuarı'na gitmiştik. Biliyorsunuz ki fuar videosu şöyle bir şey oldu. Hafıza doluluğundan dolayı belli yerlerde belli firmaları çekememişim. O yüzden tam manasıyla bir tek video olacak kadar bir video olmadı. Ama isterseniz şimdi size bir fuardan kısa bir görüntüler sunayım. Ondan sonra hemen devam edelim yeni videoya. Arkadaşlar yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Eskişehir'deyiz, karavan fuarındayız. Size bunu göstermem gerekiyordu. Biliyorsunuz ki bir sonraki hafta videomuz Eskişehir olacak dedik. Size bunu gezdirmem lazım. Çok güzel bir kalabalık var. Hadi geçelim. Hemen şuradan girişimizi yapalım. Pardon, pardon, pardon. Kilitlenmiş burası. Pardon. Pardon. Pardon, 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 pardon. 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 Pardon.
Çıkış yapacaklar için küçük ricam.
Pardon.
Yukarı taraftan çıkabilirsiniz.
Pardon. Bu yarım saat, bir saat sonra daha da kalabalıklaşacak arkadaşlar. Dün bayağı trafik falan kilitlendi Eskişehir'de. Pardon. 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 Ve biliyorsunuz ki burası YouTube olduğu için her şey bir sihir. Ve şöyle şimdi boşluğa geçmiş olduk. Evet arkadaşlar. Fuarın son günü hayırlısı olsun. <laughs> Başlayalım bakalım. Şimdi arkadaşlar açılanlardan başlıyorum. Açılan sandıklarda ilk numaramız Gulf Karavan'dayız şu anda arkadaşlar. 2017 model bir karavanla beraberiz. Komple berhim malzemeler de yapılmış. Berhimi camlar, berhimi kapılar, berhimi tuvalet. Her şey berhimi. Kliması vesairesi her şey dahil. 2017 model bir araç. 280 binde fiyat 1.550'ye satılık.
Güzel müşterileri olsun. Çok da sevdim firmayı bu arada. Ergin abi mükemmel bir insan gerçekten. Bir giriyoruz. Crafter'ımız var burada. Ön oturma grubu. Geçtiğimizde burası. Bu tasarımı çok sevdim ya. Belki yeni kamper yaptığımda bu tarz bir şey yapabilirim. Arka oturma grubu. Arka oturma grubu çok sevmeyen insanlar olabiliyor ama benim için mesela atıyorum zaten önde böyle bir oturma grubun var ya. Atıyorum burayı sabit yatak olarak bırak. İhtiyacın olduğunda arka tarafa oturmak için kullanmak istediğinde açarsın tekrar. Şöyle devam edelim. Şurada solda gördüğümüz araç sıfır bir araç. Pop-up tavanlı vesaire böyle giriyoruz. Otomatik vites Ducato. Bana çiçek be. Vallahi sıfır da iyidir yani ha. Triplex ocağımız, Tekford fırınımız. Burada 12 volt. Yine Evoco'nun bir buzdolabı. Tavan klimamız vesairesiyle her şeyle full yapılmış bir araç. Bunun fiyatı da şu anda 3200 arkadaşlar. Şöyle devam edelim. İyi oldu, tamam. Firmalar açılmaya başladı. Açıldıkça açılan firmaları göstere göstere devam edeceğim. Bakalım bakalım başka açılanlar kim var? Açılan sandıklar 3. Anahtarlar sende mi? Yapma. Timim. <laughs> Günaydınlar, günaydınlar. <laughs> Ve Ultra Karavan'ın Renault Master'ın içerisindeyiz. Burada sabit yatağımız. Burada böyle mis gibi bir oturma grubumuz. Burada mutfağımız, tuvalet banyomuz. Bu yatak sistemi çok güzel. Elektrikli değil. Tabii ki de ben bunu tek elle indiremeyeceğim. Bu bayağı sağlam bir sistem olmuş. Şöyle yapayım ben size. Bana bakayım gözüküyor mu? Şöyle koyduk. Böyle yaptık. Ve indi. Tekrar da şöyle yaptık. Ve kaldırdık, bitti. 10 numara bir araç olmuş. Devam ediyoruz. Ha, Artıyor da geldi, açarlar şimdi. Hemen böyle sağ tarafa geçtik. Yine pop-up'lı bir karavanımız var burada. Ultra Karavan'ın yaptığı. Ön oturma grubumuz, mutfağımız. Arkadaki yatak kısmı çok iyi olmuş ya. Yani hem böyle yayılmalı hem burada takılmalı yayılmalı, böyle çok keyifli olmuş ya. Çok sevdim ben bu aracı da. Şöyle banyo tuvaletimiz. Şurada pop-up'ımız. Ya şu pop-up keyifli iş ya. Gerçekten seviyorum pop-up işini. Kapattık. Devam ediyoruz. Artıyon araçlarını şimdi boşken görmek çok kolay olmadığı için sabah saatinden itibaren geldik. Açar mısın lütfen hocam, bir siftah yapalım hadi ya. Bu neymiş ya? Saat kaç oldu haydi? <laughs> Üretim yapıyoruz biz burada. <laughs> Hadi açalım, hemen içini göstereceğim arkadaşlar size. Evet. Arteon'un Art 6S modelindeyiz. Ben fuarda en favori araçlarından biri temin gösterdiğim Master ve bu. Yani bunların ikisi hangisi şu an çok daha iyi diyemem. İki araç da mükemmel araçlar. Bu araç da güzelliği şu. Otomatik Iveco. Çok keyifli olur be. Şununla da yol yapmak etmek valla. Geniş bir oturma grubumuz, mutfağımız. Hemen burada yine televizyonumuz, klimamız. Geldik arkaya. Yatak odası. Çamaşır makinesi. Açıyoruz. Niye açılmadı lan onun işi? Neyse. Şurası böyle kapatmalı açmalı banyo. Burası da tuvaletimiz. Şöyle bir araç. Fuarın en gözde aracından geçelim isterseniz Art 5 ile. Işıklarını açsın onun, geliyorum. Şu Art 3'ümüzü gösterelim. Telif yiyeceğiz. Şurası yatağımız. Şu an enerji istediği için insanlar artık bugün gerçek yani dün insanın tepkisi şey o kadar güzeldi ki dün. Yani herkes de akşam şey vardı böyle çok iyi geçmiş böyle bir şeyin mutluluğuyla beraber bir yorgunluğu vardı. Hepimiz aynı durumdaydık. Bugün o yüzden önden hazırlanıyoruz ve son günü çok güzel bitireceğiz. Hadi bunu da göstereyim size, devam edelim. Ön oturma grubumuz yine. Yine klimamız vesairemiz her şeyimiz var. Burada da banyomuz. Bu şekilde geniş kocaman bir banyomuz var. Ve fuarın gözde aracına gidiyorum. Arteon'un fuara özel hazırladığı Arteo 5 ile. Hocam pardon, girebiliyor muyuz?
Tabii ki buyurun efendim. Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Şöyle çıkıyoruz. Canın sağ olsun ya. Çıkmasan da olur. Bir şey olmaz. Üst yatağımız böyle. Önde yatağımız. Televizyonumuz, oturma grubumuz geniş kocaman. Böyle boşken gezmek keyifliymiş ya. <laughs> Yatak odamız şöyle görüyorsunuz. Geldik. Hemen şurada böyle bir banyomuz. Yine ayrımlı banyo. Burada güzel bir portmanto detayı vesaire yapılmış. Güzel olmuş. Fiyatlandırmaları söyleyeyim mi? İster misiniz? Hazır mısınız? 3250. 4,5. Bunun tahminini size bırakıyorum. Şunu da size göstermem gerekiyor tabii ki. Yine Ultra Karavan'ın Merso'su. Çok güzel detaylı, çok ince detaylarla yapılmış çok şık bir araç bu arada gerçekten. Devam ediyoruz. Tabii ki Nacar'ın ekspedisyon aracını göstermezsek olmaz. Şuradan arkadan girelim.
Şöyle göstereceğim size. Şu arka detayı düşünsene ya. Çekmişsin deniz kenarına, yayılıyorsun üstünde. Aşırı keyifli olur gerçekten. Girelim mi? Hadi girelim. Bu da 7 kişilik bir araç. Yatak odamız. Ön oturma grubumuz. Yukarıdaki yatağımız böyle gökyüzü izlemeli bir yatağımız. Banyomuz. Hadi gezelim, devam. DMK karavandayız. DMK da açmış araçları. Güzel oldu. Daha boşken size çekebilmem güzel oldu. Herkes hazırlıkta, kusura bakmayın hızlı çekim yapıyorum. Biliyorsun öğlenki halimizi. O yüzden şöyle hızlı bir YouTube videosu için kayıtlar alınsın. <laughs> DMK'da böyle yani saf güzellik dediğimiz o nokta var ya, o konuda DMK'nın da karavanlarını çok beğendim bu arada arkadaşlar. Yani gerçekten temiz, pürüzsüzlük olarak. Yani şu görüntüye bakar mısınız? Yani bir premium araca binmişsiniz hissi. Ticari bir araç değil de bir premium araca biniyormuşsunuz hissi güzel. Bu DMK'nın bu araçlarını o yüzden seviyorum. 3 modelle katılmış DMK. Böyle göstereyim. Gerçekten böyle bir ticari araç binmek değil de böyle bir premium araca binip güzel kaliteli, yani şey abartıdan uzak ama kaliteli, saf güzellik mi diyelim, nasıl diyelim hocam?
Yani tasarladık şöyle deneye deneye, yanıla yanıla, müşterilerimizin taleplerine göre böyle bir güzel, hareketliydi.
Elinize kolunuza sağlık. Nasıl geçti fuar? Güzel hareketli. Son günümüzde hazır mısın?
Eskişehir'e tabii.
<laughs>
Bakalım bakalım bugün yoğun geçecek.
Yoğun geçecek. İyi fuarlarınız olsun, yine öğlen bir ara uğrarım.
Bakalım inşallah yoğun
Görüşürüz. Ve nasıl daha uyuyor. <laughs> Ve Muhammed abim nerede açmış? Bursa Karavan. Arkadaşlar Bursa Karavan için şunu söyleyeceğim size. Bursa Karavan firması ben daha otobüs karavan değil normal karavan yapmazken günaydın. Daha hiç karavanım yokken adam ilk, ya şöyle söyleyeyim, Türkiye'deki ilk otobüs karavanı yapan firma Muhammed abi. Tabi bunu böyle ya nacizane falan diyor ama gerçekten bir tane prenses vardı kahverengi, onu yapmıştı. O yüzden yani bu tasarım mesela yani çok artık kemikleşmiş bir tasarım oldu ama o kadar kullanışlı bir tasarım ki şurada çok rahatlıkla 6. Yani o yüzden detay konusunda mükemmel bir araç. Bursa Karavan, Bursa tabii ki de. Şöyle banyosunu da gösteriyorum size. Ellerine kollarına sağlık diyelim. Devam edelim. Alp'cim görüşürüz. <laughs> Burada bir Aydın Kuşadası firması Nefes Karavan'ın karavanlarını görüyorsunuz. Mis gibi şık şık karavanlar yapıyorlar. Ya Crafter sevgim tuttu bu ara arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Ya şu arka oturma gruplu olay benim çok hoşuma gitmeye başladı ya.
Hadi gezinelim. Ve bir Crafter daha. Tekvan. Tekirdağ. Mustafa abim. Ne haber abi? Hoş bulduk. Ya bu ortadan kapı olayı da çok iyi değil mi arkadaşlar? Baksanıza. Arkaya dikine yatak. Banyo. Şurada direkt semi entegreymiş gibi bir oturma grubun oluşuyor. O da çok çok kafa karıştırıyor ya. Hadi bizim şu Iveco'yu vererek de bir şöyle bir güzel bir kamper yapalım ya. Keyifli olacak. Devam. Ve Riva Karavan. Şu an herkes daha böyle sabah kendine gelip hızlıca güne hazırlandığı için kimseyi ellemeden hızlıca çekim yapıp çıkıyorum. Şöyle göstereyim Riva'nın da yaptığı araçlarını. Bu araç sıfır bir araç arkadaşlar. ÖTV'si vesairesi her şey dahil 3 milyona sahip olabiliyorsunuz böyle bir karavana. 0 kilometre Ducato. Yine Riva Karavan biliyorsunuz ki Bursa firması. Ve gayet başarılı bir firma. Ya benim övgüme ihtiyacı olmayan bir firma, öyle söyleyeyim. Bu şekilde gayet şık karavanları mevcut. Afiyet olsun, güzel günler olsun bugün. Fotoyu da şöyle bir geçelim hızlıca. Premium ya. <laughs> Yine otomatik bir Ducato diz. Koltuklara bak, Bentley koltuğu gibi. Yatak odamız, tavan ışıklarımız, banyomuz. Artık karavanları çok bildiğiniz için böyle şey yapmıyorum yani. Şurada buyu var işte, yok şu kadar tuvalet kullanmış değil. Yani araç içi görmek istiyorsunuz en çok bildiğim o. O yüzden size çok hızlı bir şekilde göstermiş oluyorum. Şimdi tuvaletin banyosuna bakmamıştım. Onun bir tuvaletine banyosuna bakacağım. Ford bu. Otomobilin içindeyiz şu anda. Ve biliyorsunuz ki Defender benim gerçek bir <laughs> tutkum yani, bir şey diyemedim. Şöyle içerisini görüyorsunuz. Banyosu, üst alkovenli kısmı. İki tane Defender eskitmiş biri olarak hala favorimdir ya. Şöyle Stok Kamper Mustafa abi bu işi gerçekten çok iyi yapıyor ya. Bu da Mobihome firmasının 4 çeker çok şeker karavanı. Şöyle giriyoruz. 4 çeker dağ bayır gez. Hadi biraz da çekme karavan göstereyim size. Böyle geçerken görüyorsunuz bütün kamp ekipmanları var. Boz mühendislik bu arada aklınızda olsun. Araç proje işleri için gayet çalışabilirsiniz. Number One'ı zaten biliyorsunuz. <laughs> Şöyle Thermomix ürünleri var. Bunu da bizim Bozdağ büsler yapıyor. Onlardan inceleyebilirsiniz hesabınızı. Smart One'ı görüyorsunuz zaten. Karavanınızı akıllandırmak istiyorsanız tek önerebileceğim firma. Onu şöyle azıcık kuçuklayayım şöyle bak. Tablet var. Fıttık fıttık yapmaya bak. Smart One akıllı karavan sistemleri. Detaylarını daha sonra da yapacağım. Muhakkak inceleyin. Hadi gelin çekme karavan çekelim. Gülmar Ahşap. Her türlü ahşap işleri için. <laughs> Yani gerçekten arkadaşlar hani alan olarak iki tane salonumuz var ama Kombat ürünleri, Ege Kamp. Çok güzel kamp doğa kıyafetleri var, bilginiz olsun. <laughs> Hadi çekme gezelim. İnsanlar yemek yerken artık göstermek istemiyorum. O yüzden hızlıca şu an Dream House'dayız. Ön yataklı ranzalı model. Şöyle bir iki örneğini göstereceğim ben şöyle size. Yine önümüz yatak, sabit yataklı banyo mutfak şeklinde. Ve büyük boyumuz. Ön oturma grubu, arka sabit yatak, tuvalet banyomuz bu şekilde. Devam ediyoruz. Yine her boy aynı şekilde karavanlar mevcut. Hemen karşıya çelik karavana gidiyoruz. Günaydın.
Günaydın.
Basacağım. <laughs> Sabit yataklı çelik karavandayız arkadaşlar. Ama bunda karşılıklı banyo mu varmış? Ana çekme karavanda karşılıklı banyo. Çok iyiymiş. Sabit yatak odası. Bu bayağı yatak odası artık. Bu güzelmiş. Evet, bu iyiymiş bu arada. Çelik karavan arkadaşlar. Ön oturma grubu. Mutfak. Televizyon. Buzdolabı, karşılıklı banyo ve sabit yatak güzelmiş. Ben şu stili beğendim ya. Denizde. Bak kompak. Karşılıklı oturma grubu. Mutfak. Buzdolabı. Tuvalet, banyo. Yatak. Ha, yedin içtin. Gördüğün senin olsun. Hadi bakalım. Devam. Günaydın. Kimse gelmeden bir hızlı çekim yapıyorum. Yorulmaz karavan. Giresun firması Areteyas. Areteyas'tan da bir iki model göstereyim size. Günaydın. Evet, sabit yatağımız. Oturma. Aa, bu da güzelmiş be. Ama girmeyeceğim. Daha yeni şu an temizlemişler insanlar. Valla. Gayet güzel de bir karavan. Şunu da şuradan göstereyim size. Evet. Oturma grubu, ranza, banyo, mutfak. Devam.
Bakalım Derene açtı mı Derene? Derene de offroad karavanları var elinde şöyle. Bunda benim favorim var bir tane ya. Kampkon. Şöyle iki tane karavanlarını size göstereyim hemen. Kimse gelmeden hızlı bir YouTube videosu hazırlıyorum. Ranzamız, yine oturma grubumuz. Günaydın. Oturma grubumuz, sabit yatağımız, banyomuz, mutfağımız. Yani çekme karavanları biliyorsunuz zaten belli bir yerleşim belli bir yere kadar yapılabiliyor. İzci karavan. Ne yapıyorsunuz efendim? Günaydın. İsa Bey nerede?
İçeride.
Nerede benim yakışıklım?
En son bize geldin abi, görmedim.
Vay hayırlı işler. Nereye?
Uğrayacağım birazdan. Geziniyorum.
Nereye geziniyorsun?
YouTube videosu yapıyorum.
YouTube videosu yapıyorsun. Çok iyi yapıyorsun.
Bayağı bakımlı bir erkeğiz.
Şey yaptım, krem sürdüm.
<laughs>
Şimdi çünkü
Seviyorum seni. İzci karavan arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Bizim selamımızla ya da Fuat abinin selamıyla gidin. Ne yaptırmak istiyorsanız söyleyeyim. Yaptırabileceğiniz bir firma.
sadece üretim yok biliyorsun. Bizde bakım, onarım, alım, satım, ikinci el, üçüncü el, beşinci el.
Alım, satım, onarım. Hepsi var. İzci Karavan. Sen neredeydin?
Sakarya'dayım.
Adapazarı.
Adapazarı merkezde, Merkez Kaymakamlığı'nın yanındayım hemen.
İzci Karavan bıraktım aşağıya hesabını. Ulaşabilirsiniz. Selamımı söyleyin. Üşün başına. Yapacak bir şey yok.
Yani şeyden yana problem yok. Sıfır alımlarda sizin indiriminizi her türlü kullanabilirler. Bakım onarım kısmında olur, yol yardımında olur. İşte ikinci el karavanımızı alın bize sıfır karavan ver olur. Ya da firancı firmadan karavan alabilir olur.
Benim karavanı satayım sana. <laughs> Benim karavanı satayım sana.
Ha? Abi senin karavan bize büyük gelir. Ben bir tane şey yapıyorum.
<laughs>
Semi entegre yapıyorum şey. Iveco.
Aa güzel. Şeyde İstanbul Fuarı'nda göreceğiz mi?
Yok. Onu aslında buraya getirecektim, vazgeçtim. Onu bir sanatçı arkadaşa paslayacağız şimdi.
Tamam.
Hem de şeyden yaptım, kompozitten yaptım dışını. Bir es vermişim dönüşleri. Bir gel, bir gör.
Göreyim onu bir bakayım. İyi hadi gezinmeye devam.
Tamam hadi bay bay.
Arkadaşlar yani gördüğünüz üzere böyle 135 bin liradan bile başlayan karavan var. Oradan da sonu yok. İşte yukarılara doğru gidiyor. Öyle göstereyim. Bu arada tek dipnot olarak geçmek istediğim firmalardan biri Mops. Bilginiz olsun. Ercan abiyle dün tanıştık. Ama size bir şey göstermek istiyorum. Şimdi müsaitliği olsun, içeriğini göstereceğim. Fuar özel bu arada 480 bin liradan başladı. İthal tant ile beraber. İçini göstermek istiyorum size ya. Bunu özellikle göstermek istiyorum. Hartal'ın çift açılır kapısı var. Yani fiyat performansı da mükemmel bir firma, bilginiz olsun. Selamımı söyleyin Ercan abiye karavan düşünüyorsanız.
Yani içeriye girdiğin anda bir Adria'nın içindeymişsin gibi. Halısından turumasına işte ya nasıl diyeyim? Yani her şeyi full Avrupa kullanmış. Ya bu kadarını ben şaşırdım gerçekten. CB'nin kontrol panelleri vesaire. Ya bu kadar beklemiyordum gerçekten. Ya tek Ford'un kasetli tuvaleti var arkadaşlar. Daha ne diyeyim? Yani tente hepsinde yerliyken ithal tenteler. Camlara bakar mısınız? Ya bunu bilen, kaliteyi bilen biliyordur yani, ona bir şey diyemiyorum. Gerçekten Mops Karavan Ercan abiye eline sağlık diyorum. Daha da bir şey demiyorum. Şöyle göstereyim bak. Berhimi buzdolabı, turuması, Berhimi camlar, ken ocaklar vesaire. Yani full bir Adria'nın içine giriyormuşsun havasında ama fiyatlar yerli karavan fiyatları. Yani çekme karavan düşünüyorsanız gerçekten değerlendirin. Selamımı da söylemeyi unutmayın. Yani bu şekilde arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Artık karavan fuarlarını biliyorsunuz. O yüzden böyle şu karavanda şu var, bunda bu var diye yapsam bu video yaklaşık 1,5 saat sürer. Genel anlamda size şöyle fuarı göstermek istemiştim. Umarım keyif almışsınızdır. O zaman haftaya yeni bir videoda görüşürüz. Ha, geçmeden önce bir Gold Karavan'a da dönmek istiyorum. Ne haber Mustafa abi?
Günaydın.
Hayırlı işler.
Nasılsınız?
İyiyiz abi, ne yapalım? Fuar videosunu tam kapatmadan önce senin buraya da geldim. Seni göstermeden olmazdı. Gold Karavan'da Manisa firması arkadaşlar. Şık ve güzel yapıyorlar ya. Güzel yani. Sabit yatağı, mutfağı, banyosu. Şurada da bir Yunus neymiş bu? Yunus 390. Hıdır idi Yunus idi. CTP panel 500 bin lira. Giriyor bakalım neymiş. Vay, Alcantara tavanlar falan diyorsun. Ranzamız bu kalkıyor mu? Tabii ki de kalkıyor, amortisörlü bak. Bunun kilitleri var buradan. Tak takı veriyorsun. Altta şurada keyifli keyifli yemeğini yiyorsun. Aa, akıllı sistem, akıllı sistem var. Oo, tabletli mabletli. Oğlum artık yerli işi gayet şıka döndü ya. Bu Gold Karavan da bunun örneklerinden biri arkadaşlar. Selamımı söylemeyi unutmayın. Ama gerçekten güzel. Girmemiştim ben bunun içine. Şu an sizle beraber geziyorum. Girmemiştim. Yani güzel. Evet. Şık olmuş. Ne 3.90 ha fındık. Şop beni. Kasetli tuvaleti vesairesi her şey var. Ama bir şey söyleyeceğim var ya, karavanları o kadar kalabalık ki. Şeyi hissettim yani. Karavanlar kullanıldı. <laughs> Evet, izlediğiniz için teşekkür ettim. Ha bir de Asil'i görelim şurada. 420'miz var. 420'liği. Kapatmadan bir tık daha, kapatmadan bir tık daha gibi oldu ama olsun. Aa evet, sabit yataklı böyle güzel olmuş bu. Işık detayları falan çok şık ya.
Alkantara tavanlara bak ya. Ben bunlarla çok oynuyorum. Bir de bunların bazen şeyini tuttuğu zaman bunların hepsini düzeltmek zorunda kalıyorum falan böyle Alkantara'yı. Ama duruşunu seviyorum Alkantara'nın. Evet, o zaman buradan kapanış yapayım.
Ya şu beyaz örtüyü seviyorum ya gerçekten. Karın tadını en çok çocuklar çıkardı. <laughs> Abi etrafın güzelliğini görüyorsunuz. Sonra Eskişehir'den çıktık tabii fuardan. Oradan da şeye geçtik. Neresi orası? Kütahya Ilıca Mahallesi'nde Sarı Kız Kaplıcaları diye bir yer var. Oraya geçtik. Orası da günlük giriş 80 lira. Bütün gün kullanabiliyorsunuz. Kadın erkek ayrı olarak kullanabiliyorsunuz. Belediyenin bir tesisi. İsterseniz de aile odaları var. Aile odalarında da saatte 250 liraya kalabiliyorsunuz. İşte kese köpük 250 lira, masaj 250 lira gibi vesaire. Onları da böyle ufak kesit olarak şimdi hemen şuraya bırakıyorum. Onu da bir görelim.
Yapalım bana. Eskişehir'den mi geliyor? Eskişehir'den çok iyi ya.
Peki biz ne yapacağız şimdi? Pazartesi günü artık kar kalkacağını düşünüyoruz ve artık buradan çıkacağız. İzmir'e tekrar bahçemize geçeceğiz. Aracın artık satışına karar verdik gibi ve fiyat da belirledik gibi. Bir sonraki videoda ondan da bahsedeceğiz. Çünkü onun için de detaylı bir video yapacağım. Onun dışında 9-13 Nisan'da İstanbul'dayız. Naturfest var. Onun da zaten ilerleyen birkaç gün içerisinde Instagram'dan duyuracağız. Ondan sonra da 22-27 Nisan'da Bursa'da tekrar fuar var. Tekrar Bursa'ya geleceğiz. Karavan fuarı var. Bifaş'ın düzenlemiş olduğu Bursa Show, Karavan Show var. Karavan Show'a geleceğiz. Onları da Instagram'dan takip ederseniz eğer onların da ücretsiz biletleri vesairesi hepsinin dağıtımlarını yapacağız. Eskişehir Fuarı çok iyi oldu bu arada. 50 bin kişiye yakın katılımcı oldu. Herkese çok teşekkürler. Gelen, katılan, bize tanışan, sohbet eden, muhabbet eden, bizi ağırlayan herkese buradan tekrardan çok teşekkür ederiz. O zaman haftaya yeni videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.